Merhaba arkadaşlar.
Videomda hoş geldiniz.
Evet, Bartu bugün kronometre ile birlikte scooter yarışı yapacak.
Bugün
Bakalım kaç saniyede rekorunu kıracak?
ama ama şurada yemek motosikleti var. O üstünde yemek ediyor. Annemin yanından oraya kadar gitmeye çalışacağım.
Evet, motosiklet burada.
Bakayım bugün.
Oraya kadar gidip gelecek. Bakalım kaç saniyede gidip gelecek?
Bakayım rekorumu kıracağım mı?
Evet.
Rekorum on ikiydi.
Evet, on ikiyi kırabileceğiz mi?
Bakayım on ikiyi çekeceğim.
Evet, bir, iki, üç.
İki, üç.
Başla.
Dur, dur. Kaç? Hani kaç kilometre?
on beş nokta yetmiş dört. Kıramadık. Bir dahaki sefere kıracağız.